Şimdi abi yemi nasıl yapıyorsun diyen arkadaşlara cevap olarak bir video çekiyorum. Çok soruyorlar çünkü. Bir türlü fırsat olmamıştı. Bu benim yaptığım palet makine. Şimdi burada yemini hazırladık, karıştırdık. Tabii bu çok yüksek proteinli bir yem. İçinde soya var, ee, balık unu var, ee, balık yağı var. Bir de kendimizin ürettiğimiz astaksantin isimli bir mikro alg var. Biz bunların güzel karışımını yaptık. Protein oranını ayarladık. Ee, aşağı yukarı elli beş ya da elli altı protein bu. Bunu buradan çekiyoruz. Ve e, şöyle ben bir elek yaptım altına. Şimdi şurada küçük parçaları görüyorsunuz. Bu orta boy balıklara, bu büyük balıklara, aşağıdaki un da küçük balıklara veriliyor. Ee, şimdi ben bunu yavaş yavaş böyle bir makinemiz var, karıştırıcımız, atıyorum. Ee, protein oranı yüksek olunca yağı da yüksek oluyor. Makine çok hızlı çekmiyor. Ve böyle yavaş yavaş atarak çekiyorum. Şimdi astaksantin e, döl verimini arttırıyor ve hayvanın iskelet yapısını e, geliştiriyor. Şimdi şurada böyle gördüğünüz bu çiçekler ne diye soracaksınız. Hayıt tohumu bunlar. Hayıt çiçeği. Hayıt çiçeğinin e, hayvanlarda çok ciddi bir fark attırdığını fark ettik biz. Bunu Rusya'da bir arkadaşımız vardı. O tavsiye etti. Böyle arasına ufak ufak karıştırıyoruz. E, kurutmuyorum. Direkt e, çiçeğin kendisini atıyorum ben. Ve yemimizi bu şekilde yapıyoruz. Burada on milimlik bir palet var. E, disk var. Bundan çıkanı da kırıyorum. E, eğer çok yüksek proteinli kullanacaksam eğer böyle küçük küçük çıkartamıyor makinamız. Büyük çıkartıyoruz ve kırıyoruz. Ben bunu burada hafif kurutuyorum. Hem tozunu almış oluyorum hem kurutuyorum. Sonra kaplara dolduruyorum. Hayvanlara veriyorum. Bizim yem şeklimiz böyle. Bakın ufaklar da var. Bu bir elekten daha geçecek. Yani bu kalın elek, e, şey kalın yem çok ince elekten geçiyor. Sonra bir kalın elekten geçiyor. Bu küçük küçük parçacıkları da şöyle göstereyim. Bunları da orta büyüklükteki hayvanlara veriyoruz. Ya da yavruluktan yeni çıkmış olan hayvanlara.